İktidar yürüyüşünün lideri, önderi Özcan Durbas.
Yiğit yol arkadaşlarım, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, merhaba. İktidar için hazır mıyız? Hazırız. Çıkıyor muyuz yola? Evet. Sonuna kadar savaşıyor muyuz? Evet. Bravo, çok yaşayın. Değerli yol arkadaşlarım, bir büyük yola çıkıyoruz bugün. Çok önemli bir seçim bu. Bu seçim Türkiye'nin aydınlıkla karanlık arasında yol ayrımına geldiği, karar verdiği bir seçim. Bu seçimde Türkiye'nin her yerinde tek tek meşaleler yakacağız. En güçlü meşaleyi, en büyük meşaleyi Aliağa'dan yakacak mıyız? Cumhuriyet Halk Partisi'nin işçinin, emekçinin, köylünün, toplumun tüm kesimlerinin iktidarını temsil etmesi için yola çıkıyoruz. Biz hiçbir arkadaşımızın bizden ayrılıp gitmesine tahammül edemeyiz. Biz bütün arkadaşlarımızla, bütün yol arkadaşlarımızla burada olmak istiyoruz. Son günlerde yaşanan ve bir takım kırgınlıkları, kırıklıkları, buruklukları içinde barındıran bir süreç yaşandı. Bunların hepsini arkamızda bırakmak zorundayız. Biz bir arada olursak, biz beraber olursak, biz birlikte yürürsek başarı var. Biz dağılırsak başarı yok.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz!
Evet, hep birlikte yürümek zorundayız. Herkes, herkes bunu görmek zorunda. Hiçbirimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha büyük değiliz. Hiçbirimiz bu ülkenin ezilen kesimlerinin, bu ülkenin demokrasiye aç kesimlerinin, bu ülkenin sömürülen kesimlerinin, bu ülkenin daha iyi yaşamak isteyen kesimlerinin Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan umudunu karartmaya hakkı yok arkadaşlarım. Cumhuriyet Halk Partisi aydınlığın, Cumhuriyet Halk Partisi umudun, Cumhuriyet Halk Partisi demokrasinin, Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet'in ve devrimlerinin bekçisidir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidarı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel iktidarına giden en önemli yoldur. Hiçbirimiz bunu aklımızdan çıkarmayacağız. Ve bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidarı için her yerde, tek tek, sokak sokak, ev ev, mahalle mahalle çalışacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidarları çoğalarak Türkiye'nin genel iktidarına giden kapıyı açacak, yolu açacak. O nedenle Türkiye'nin karanlıktan aydınlığa geçtiği bu zor süreçte Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte yürüme kararlılığınız için ben sizi kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gazamız mübarek olsun. Bugün bizi burada yalnız bırakmayan çok önemli yol arkadaşlarımız var. Belediye başkan adayımız Sayın Hayal Han. Kutluyorum kendisini. Siyaset dersi veriyor herkese. Hoş geldin Hayal Han. Hayallerimizin hanı. Hoş geldin. Yine belediye başkan aday adayımız, belediye başkanımız, hepimizin siyasi büyüğü Sayın Turgut Oğuz. Hoş geldin Turgut Oğuz. Çok teşekkür ediyoruz size. 5 yıl Aliağa siyasetine yaptığınız katkılar dolayısıyla, Aliağa hayatına yaptığınız katkılar dolayısıyla. Ve örgütümüzün emekçileri burada. İl yöneticilerimiz burada. Sayın Züleyha Hanım, aynı zamanda Aliağa ilçe sorumlumuz. Hoş geldiniz Sayın. Sayın Metin Atmaca, il yöneticimiz. Hoş geldiniz Metin Bey. Sayın Osman Bey, il yöneticimiz. Hoş geldiniz. Ben güzel katılımınız için, desteğiniz için, kararlılığınız için, Aliağa'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için şu anda verdiğiniz söz için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Safa geldiniz. Birlikte yürüyeceğiz.
Evet. Hepinize teşekkür ederim. İyi kötü 5 senemiz geçti. Bazı bilmediğiniz olayları anlatmak istiyorum. Geçen cuma günü özel bir toplantı yaptık. Genç arkadaşlarımdan hangisi çıkarsa yanında koşturacağıma söz verdim.
Ama isim vermedim. Barış çıktı. Sonuna kadar bana ne hedef gösterirse koşturacağımıza sizin huzurunuzda söz veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ bakalım.
Sevgili yoldaşlarım, hepinizi öncelikle sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Açıkçası çok hazırlıklı gelmedim. <laughs> Hazırlıksız yakaladınız ama ben yüreğimden geçenleri paylaşmak istiyorum hepinizle. Aday adaylık açıklamamdan itibaren sürekli partim için, halk için çalışacağım konusunda söz verdim insanlara ve ben bunun hep arkasında durdum. Bugün de duruyorum. Bugünden sonra da duracağım. Cumhuriyet Halk Partisi aslında çok verimli bir toprak benzetmesi yapabilirim. Biz adaylar, üyeler, görev talebi olan herkes aslında birer fidanız. Adaylık sürecinde de hiçbirimiz birbirimize rakip değildik. Ben gerçekten bütün aday adayı arkadaşlarımı kendime refik olarak gördüm. Dolayısıyla aday kim olsaydı kesinlikle sonuna kadar destekleyeceğim konusunda ben çok nettim ilk günden bugüne. Bugün de buradayım. Sonuna kadar da partimin adayını destekliyorum tüm kalbimle. Burada kesinlikle siyasetin kişiler üzerinden değil, düşünceler üzerinden yapılması gerektiğini sonuna kadar savunduğumu ifade etmek istiyorum. Hepimizin bu şekilde davranması gerektiğine, başka türlü başarıya ulaşmamızın mümkün olmadığına inanıyorum. Özellikle ülkemizin geçirdiği şu süreci göz önüne alırsak, bizim sen ben kavgasıyla geçirecek gerçekten lüksümüz yok, öyle bir vaktimiz yok. O yüzden lütfen bunu düşünerekten desteğinizi sonuna kadar sağlayın diyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.